Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Vakti kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile çekiyoruz. Hemen yanımdan zaten gördüğünüz gibi burada bir kişi, iki, şu anlık gözükmüyor ama eminim gelenler daha var. Şöyle şu kenara atlamayı düşünüyorum. Ay, biraz da... Ah, tamam. Yanlış yere gittim. O çabuk öleceğiz. Ne verdi? Allah'ını seviyorsan ben Kar 98'de ne yapacağım? Şu içeri kimseye çaktırmadan silahı alalım. Vallahi kardan iyidir bu ipin. Gelme yarrak gibi. Ya almış DP. Ay. Ya ne DP'si lan? Almış eline UMP geliyor. Kaçmıyorum arkadaşlar. Buraya nereye gideceğim? Kolsuzum. Onu biliyorum ben. Lan oğlum ne oluyor? Vallahi 6x'de çok iyi bulunmuyor.
Tekliği aldım mecbur. 3x falan olsa belki almazdım da. Veya M4 olsa. Hangi yarrak kafanı yaptı? İlla küfür ettiriyor. Evet. Bakın ben burada ne gördüm? Oğlum her türlü öleceksin, kaçamazsın. Harbiden kaçtı. Ne oluyor? Hasbinallah. Ya an... Sen ne geldin? Allah'ım yarabbim ya. Şimdi amacım şuraya dalmak. Zaten kolsuzum. Net öldüm net. Dedim. Bok gibi bir olay yaşadım işte. Bu nasıl bir şeydir ya? Alan gelmeyeydi kalırdım da. Biraz zıplanayım sonra drop'a giderim, orada adam vardı. Ananı! Gel beleş gel.
Hay ananı avradın. İkinci maçla devam ediyoruz arkadaşlar. Öbür maçta alan gelmeyeydi. Belki alırdım. Alanı geçtim. Orada bana Uzi verdi oyun. Uzi'nin şarjörü olmadı. Ben kötü oynuyorum açıkçası. O yüzden bana şansım orada yaver gitmediği için kaybettim orada. O maç tutmadı diyelim. Gene oraya gideceğim. Şunu da bir alayım. Normalde gitmiyordum ama bu sefer yeni gördüm, bir gideyim dedim. Ya Allah'ım ya.
I got supplies.
Öleceğim zaten. Abi mermi yok, mermi. Çık. Nefesini al, oraya gideceğiz. Arkadaşlar şimdi oraya dalıyorum. Hemen zaten mermi sesleri geliyor. Bunu aldıktan sonra karada görüşürüz.
Marked a location.
Arkadaşlar karaya geldim. Oradan da bir MK12 çıktı. Aha adam. Arkadaşlar şu anlık biraz sıkıntılı yürüme sesleri var. Umarım düzgün bir şekilde alırız bu maçı. Arkadaşlar birazcık zaman geçsin. Adamlar ortaya çıksın. Ondan sonra kaydı başlatacağım.
Marked a location.
Arkadaşlar şuradaki adamı baydım. Sis attı kendisini. Yani ölmeden önce attı ama artık ölü. Tespit etmek için. Bütün onun takım arkadaşı var orada. Çık lan.
Bir elsem var. Nereye kaçacağım? Çık öldüreyim daha. Başkasına gitmiş. Lan yarım saattir uğraşıyorum ben onları öldürmeye. Haberin var mı senin? Çıkar kafa çıkar. Bir daha çıkar. 7 mermim kaldı. 7 mermiyle alacağım seni. Arkadan da birisi geliyor. Adım sesleri var. Vay ananı. Gelemeden ben kendimi kurtarırım. Kitim yok. Çabuk bas. Bana full S 60 yeleğim de yok. Ananı sik. Çabuk kit bul kit. Bul kit. Bul kit bul. Ananı avradın kit yok. Derken M4'ü alıyorum. Ver kit. Bas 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 hadi hadi hadi. Tamam dayanacağız dayanacağız. 1 vs 1 kaldık. Ya sen ya ben. Hadi de. Uğraştırma, çık ortaya. Bayağı bir kit almam lazım. Çünkü cidden canım bayağı bir az. Ya o alacak ya ben yani. Boşuna uğraştırmaz. Çık ortaya.
Öleceğim daha da. Riske atacağım bu arada. İşte korkum buydu benim. Ama tuşa da basamıyorum ki. Yani. Tamam canım, alanda görüşürüz, hadi bay bay. Aman kodum, yarım saattir ne sen çıkıyorsun ne ben çıkıyorum. Geber alan öl amına. Hasbinallah. Kaskım da yok ki. Bir market falan yokmuş. Markete. Allah aşkına 2 dakika markete gidiyorum. Bir ellemeyin. Niye geldim ben onu da unuttum ki. Bir tane mermi alalım. Bir mermi daha alalım. Bir bomba. Şöyle. Tamam, şimdi hatırladım niye geldim. Para bitti. Boşuna hatırladım. Kask almaya geldim de. Ne yapıyorum ben, yanlışlıkla şahıs bire bastım. Ne oldu? Ya Allah razı olsun, başka bir şey isteseydim. Ya oğlum vektörümü verir misin? Burada oyalanıyorum, beni öldürecekler. Çalmayın bir şeymiş.
Kaska çok ihtiyacım var. Yeleğim tamam da. Ha, 3x varmış. Değiştirmiş şunları. En son Vatoz'u bulup kaçmam çok iyi oldu. Yoksa ölecektim. Vatoz kadar hızlı yüzemedim. Ne oluyor oğlum? 2 dakika bir saniye. Bir saniye. 2 dakika dedim. Burada öldürürüm ya. Ne oluyor? Vurdum. Hızlı ölüyor millet. Bombalar falan yağıyor hepsi. Sana oyun başından beri kıllanmıştım. Geber. Şu dağdan da sıkan var. 3 kille bitirmem değil mi bu maçı? Sen nereden görüp vuruyorsun ya? Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.